Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. Geçen dersimizde metinler arası ilişkilerden taarruz meselesini konuştuk. Bugün nasip olursa metinlerin birbirlerini açıklayan beyan ilişkisini konuşacağız. Beyan, lügatta izhar etmek, tebyin etmek ve açıklamak manalarına gelir. Istılahta ise kendisine müteallik bir şey geçtikten sonra o şeyden maksadın ne olduğunu izah etmektir. Beyan da beyanı takrir, beyanı tefsir, beyanı teğyir, beyanı zaruret, beyanı tebdil olmak üzere 5 kısımdır. Şimdi bunları beyan edecek. Buyuruyor ki ve hâzihil hucecu tehtemilul beyane. Bu deliller içerdikleri lafızlar itibariyle beyan edilmeye ihtimallidir, elverişlidir. Ve huve imma en yekûne beyane takririn. Bu beyan, beyanı takrir, pekiştirici beyan olur. Ve huve te'kidul kelam bima yaqta'u ihtimalel mecazi evil hususi. Beyanı takrir bir sözü mecaz veya has olma ihtimalini ortadan kaldıracak şekilde pekiştirmektir. Yani beyanı takrir bir kelamı, sözü mecaza veya hususa haml etmeye ihtimal vermeyecek şekilde bir şey ile tekit etmektir. Buna örnek olarak ve la tairin yatiru bi cenaheyhi, iki kanadıyla uçan bir kuş yoktur ki ayetinde tair kuştan murat bildiğimiz havada uçan kuştur. Fe inne tayarane bil cenahi hakikatun. Çünkü uçmak sözcüğü hakikat anlamıyla alındığında kanatlı olur. Burada kanatla denilmesi uçmak sözünden kastedilen anlamın mecazi olmadığını ifade etmektedir. Nitekim tair kuş lafzı kinai olarak postacı ve müjdeci içinde kullanılır. Artık bu ayette tairin bu manaya hamli mümkün değildir. وَلِهَذَا قَالُوا ف۪ي نَحْوِ طَالِقٍ. Bu sebeple Hanefiler talik, boş ifadesinde dediler innehu yahtemilu gayra kaydin nikahi ve huvel kaydul hissiyyu mecazen.
Mecaz anlamıyla nikah bağı dışında duyu organlarıyla kavranılabilen bağdan boşanmak anlamında da kullanılabileceğini belirtmişlerdir. Hatta lev nevahu duyyine, hatta bir erkek karısına sen boşsun demiş olsa ve bunu söylerken karısını evlilikten boşamaya değil de bağlı olduğu şeyden sıyırıp boşamaya niyet ettiğini söylese, onun sözü diyaneten kabul edilir. Toparlayacak olursak beyanı takrir, yani pekiştirici beyan, kelam hakikat ise mecaz ihtimalini, kelam am ise husus ihtimalini kendisinden bir şey ile kesip atan bir şeyle açıklamaya beyanı takrir denir. Hakikate misal وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ ayetini örnek vermişti. Amma misal ise fesecedel melâiketu kulluhum ecma'un, meleklerin bütünü birlikte secde ettiler ayetinde melaike, melekler lafzı amdır. Bu am lafzın akabinde küllühüm, bütünü lafzı kullanıldığı için taksise ihtimali kalmamıştır. İşte küllühüm lafzı beyanı takrirdir. Ayetteki ecmaun kelimesi de bir tefsir mahiyetindedir ve meleklerin birlikte secde ettiklerini belirtmektedir. Ev beyane tefsirin veya beyanı tefsir, açıklayıcı beyan olur. Kebeyanil mücmeli vel müşteraki, mücmel ve müşterek lafızların beyanı bu şekildedir. Yani beyanı tefsir kendisinde kapalılık olan bir hususu açıklığa kavuşturmaktadır. Mesela ekimus salah, namaz kılınız ayetinde salat, namaz lafzı mücmeldir. Peygamber Efendimiz bunu kendi fiilleriyle izhar etmiştir. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılınız buyurmuştur. İşte aleyhissalatu vesselam Efendimizin bu fiilleri ve sözleri bir beyanı tefsir mahiyetindedir. Ve innehuma yasihhani mevsulen ve mefsulen. Bu iki beyan bitişik olarak da ayrı olarak da yapılsa sahih olur. Ve inde ba'dil mütekellimine la yasihhu beyanul mücmeli vel müşteraki illa mevsulen. Kelamcıların bir kısmına göre mücmel ve müşterekin beyan edilmesi ancak beyanın beyan edilecek ifadelere zaman olarak bitişik olması halinde sahih olur denilmekte. Tabi bu mesele klasik literatürde te'khirul beyan an vaktil hace la yecuzu, beyanın ihtiyaç anında sonraya geciktirilmesi caiz değildir diye isimlendirilir.
Kelamcıların bir kısmına göre mücmel veya müşterek bir kelimeye ilişkin beyanın bu kelimeye zaman olarak bitişik olması gerekir. Geciktirilmesi caiz değildir. Zira hitabın amacı ameli gerekli kılmaktır. Bu ise hitap edilen şeyin muhatap tarafından anlaşılmasıyla mümkündür. Bu anlamayı sağlayan ise beyandır. Beyanın mücmel ve müşterek lafzın söylenmesinden sonraya bırakılmasını mümkün gördüğümüzde bu durum insanların imkansız bir şeyle yükümlü tutulması anlamına gelir. Buna cevaben diyoruz ki mücmel veya müşterek kelimenin beyanı daha sonraya bırakılabilir. Bunun yararı mükelleflerin o ifadelerin hak olduğuna inanmaları konusunda bir imtihana tabi tutulmalarıdır. Daha sonra bu kelimelerin gereğinin amel olarak yerine getirilmesi isteneceğinde beyan söz konusu olur. Burada insanları yapılması imkansız bir şeyle yükümlü kılmak söz konusu değildir. Çünkü beyan öncesinde herhangi bir amel gerekli olmamıştır. Toparlayacak olursak beyanı tefsir, mevsul yani kelama bitişik veya mefsul ayrı ayrı da olabilir. Beyanın maksadını açıkladığı kelamdan ayrı olması yani tarih itibariyle ondan sonra gelmesi onu beyan olmaktan çıkarmaz. Ancak bazı mütekellim fakihlere göre müşterek, mücmel gibi manaları kapalı lafızdan sonra beyan gelmez. Çünkü o takdirde hitaptan maksat anlaşılamaz. Maksat da anlaşılamadığı gibi onunla amel etme imkanı bulunmaz. Böyle bir teklif, teklifu ma la yutak olur. Hanefiler bunlara cevaben şöyle derler. İnsan mücmel gibi bir lafız gelince ona inanacak ve onun açıklamasını bekleyecek. Açıklandıktan sonra da onunla amel edecektir. Nitekim namaz, zekat, hac, oruçla alakalı hitaplar böyle olmuştur. Onları aleyhissalatu vesselam Efendimiz daha sonra açıklamıştır. Ev beyane tagyirin veya beyanı tağyir, değiştirici beyan olur. Ketta'liqi bi'ş-şartı vel istisnai, şart ve istisnaya bağlanmak gibi, yani bir sözü şarta bağlamak veya sözde istisna yapmak bu tür beyana örnektir. Ve innema yasihhu zâlike mevsulen fakat bu tür beyan yalnızca kelama bitişik olarak yapıldığında sahih olur. Yani sözün evvelinin mucebini ona bitişik bir diğer söz ile tağyir ederek ilk sözden asıl maksadı açıklamaya beyanı tağyir denir. Bilindiği gibi kelamın bir evveli bir de nihayeti vardır. İşte kelamın nihayetiyle kelamın evvelinin muktezasının değiştirilmesi beyanı tağyirdir.
وَاخْتُلِفَ ف۪ي خُصُوصِ الْعُمُومِ Am lafzın taksisi konusunda usulcüler ihtilaf etmişlerdir. فَعِنْدَنَا لَا يَقَعُ مُتَرَاخِيًا Biz Hanefilere göre bu beyan zaman olarak ilk söylenen sözden daha sonra yapılamaz. وَعِنْدَ الشَّافِعِيِّ يَجُوزُ ذَٰلِكَ İmam-ı Şafii'ye göre ise bu şekilde olması caizdir. Ve hâzâ bu ihtilaf binaen ala ennel umûme mislul hususi indena fi icabil hükmü kat'an. Biz Hanefilere göre am lafız hükmü kesin olarak gerektirmesi bakımından has lafız gibidir. Ve ba'del hususi la yebqal kat'u am lafız taksise uğradıktan sonra kat'iliği kalmaz. Fekâne teğyiran minel kat'i ilel ihtimali. Dolayısıyla taksis am ifadeyi kesin bir durumdan ihtimal taşıyan bir duruma değiştirmiş olur. Feyetekayyatu bi şartil vasli bu sebeple zaman olarak bitişik olması şartıyla kayıtlanır. Ve indehu leyse bi tagyirin bel huve takrirun. İmam-ı Şafii'ye göre ise bu beyan bir değişiklik değil, pekiştirme anlamına gelir. Feyasihhu mevsulen ve mefsulen. Dolayısıyla zaman olarak önceki söze bitişik olabileceği gibi ayrı da olabilir. Toparlayacak olursak taksis bize göre beyanı tağyirdir. İmam-ı Şafii'ye göre değildir. Ona göre mahza bir beyanı takrirdir ki hitap vaktinden tehiri caizdir. Bu ihtilaf şuna dayanmaktadır. Biz Hanefilere göre am lafız hükmü kesin olarak gerektirmesi bakımından has lafız gibidir. Ancak am lafız taksise uğradıktan sonra kat'iliği kalmaz. Dolayısıyla taksis am ifadeyi kesin bir durumdan ihtimal taşıyan bir duruma değiştirmiş olur. Bu sebeple zaman olarak bitişik olması şartıyla kayıtlanır. İmam-ı Şafii'ye göre ise bu beyan bir teğyir, değişiklik değil, bilakis takrir, pekiştirme anlamına gelir. Dolayısıyla zaman olarak önceki söze bitişik olacağı gibi ayrı da olabilir. Tabi İmam-ı Şafii bu görüşünü 3 ayete dayandırıyor. 3 ayet ile istidlal ediyor. Birinci ayet Bakara suresi 67. ayet. İnna Allaha ye'murukum en tezbahu bakara. Musa aleyhisselam kavmine Allah bir sığır kesmenizi emrediyor demişti.
Ayetteki bakara lafzı mutlak ve am bir lafızdır. Safraya da gayrısına da şamildir. Sonradan inneha bakaratun safra, sarı renkli bir sığır ayeti celilesiyle tahsis edilmiştir. Demek ki tahsis hitap vaktinden sonra tehir edilebiliyor diyor İmam-ı Şafii. Buna cevaben diyoruz ki ve beyanu bakarati beni İsrail'e, İsrailoğullarının kesmesi gereken ineğe ilişkin yapılan açıklama min kabili takyidil mutlaki, mutlakın takyidi kabilindendir. Yoksa am lafzın taksisi kabilinden değildir. Fekâne neshan, dolayısıyla bu bir nesihtir, taksis değildir. Yani Hazreti Musa aleyhisselam İsrailoğullarına Allah size bir inek kesmenizi emrediyor buyurduğunda onların herhangi bir inek kesmeleri yeterli olacaktı. Fakat onlar ineğin niteliklerine dair ayrıntılı bilgi istediklerinde onlara yeni açıklamalar yapılarak ineğin yaşı ve rengine dair bazı kayıtlar konuldu. Böylece başlangıçta herhangi bir inek kesmek yeterli olacakken daha sonra yapılan açıklamalarla bu nesh edilip ancak belirtilen nitelikte ineğin kesilmesi yeterli kabul edilmiştir. فَلِذَٰلِكَ صَحَّ مُتَرَاخِيًا, bu yüzden açıklamanın zaman olarak sonradan yapılması sahih olmuştur. Yani taksis ile nesih arasında fark vardır. Neshin tehiri caizdir. Yani nasih mensuhtan sonra olabilir. Taksis ise böyle değildir. Tehiri caiz olmaz. Mutlaka mevsul bitişik olmalıdır. Ahallallahul bey'a ve harramar riba ayetinde olduğu gibi muhassıs olan ve harramar riba ile muhassas olan ahallallahul bey'a sadrı kelamı aynı anda nazil olmuştur. Dolayısıyla teğyir ile nesih ayrı ayrı şeylerdir. Teğyirin hitap vaktinden tehiri caiz değildir. Neshin ise hitap vaktinden tehiri caizdir. İmam-ı Şafii'nin dayandığı ikinci ayet ise Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'a feslük fiha min kullin zevceyn ithneyni ve ehleke, bizim emrimiz gelip de sular coşup yükselmeye başlayınca her cinsten birer çift ile aileni gemiye al buyurdu. Bu ayeti celiledeki ehleke am bir lafızdır. İster Müslim ister kafir olsun Nuh Aleyhisselam'ın bütün evlatlarına şamildir.
Bundan dolayı Nuh Aleyhisselam kendisine inanmayan oğlu için innebni min ehli, o benim ehlimdendir dedi. Fakat Allahu Teala innehu leyse min ehlik, o senin ehlinden değildir buyurdu. Ve bu ayeti celile ile innebni min ehli ayeti celilesi tahsis edildi. Görüldüğü gibi burada da tahsis hitap vaktinden tehir edildi. Demek ki tahsis de hitap vaktinden tehiri caizdir. Buna cevaben diyoruz ki vel ehlu, ehil kelimesi lem yetenavelil ibne, ibn oğlu kapsamamaktadır. La ennehu hussa bi kavlihi teala innehu leyse min ehlik. Yoksa oğul kelimesi o senin ehlinden değildir ifadesiyle tahsis edilmiş değildir. Yani Cenab-ı Hak Hazreti Nuh'a yaptığı gemiye bütün hayvanlardan bir çift koymasını ve ehlini de koymasını emretmişti. Nuh Aleyhisselam'ın tufanda boğulan oğlu ise bu ehil kelimesinin kapsamında zaten değildi. Çünkü o babasının peygamberliğini inkar etmişti. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam'ın oğlunun ehil ifadesinin kapsamından çıkarılması daha sonra gelen ayetteki innehu leyse min ehlik, o senin ehlinden değildir ifadesiyle olmamış, bilakis oğlunun kafir olmasından kaynaklanmıştır diyoruz. Geldik İmam-ı Şafii'nin üçüncü delili ise Cenab-ı Hak innekum ve ma ta'budune min dunillahi hasabu cehennem. Siz ve sizin taptıklarınız hepiniz cehennem yakıtısınız buyuruyor. Buna göre Uzeyr aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve melekler de kendilerine tapıldığı için cehennem yakıtı olması gerekir. Ancak daha sonra innellezîne sebekat lehum minnel husna, tarafımızdan kendilerine güzel akıbet takdir edilmiş olanlar cehennemden uzak tutulur ayetiyle bu üçü tahsis edildi. Dolayısıyla buna göre bu tahsis sadrı kelam olan hitap vaktinden sonra olduğu için demek ki tahsisin hitap vaktinden tehiri caizdir diyor İmam-ı Şafi. Buna cevaben diyoruz ki ve kavluhu teala innekum ve ma ta'budun min dunillah lem yetenavel İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselam bu ayetin kapsamına girmemektedir. La ennehu hussa bi kavlihi innellezine sebekat lehum minnel husna ulaike anha mub'adun. Tarafımızdan kendilerine güzel akıbet takdir edilmiş olanlar cehennemden uzak tutulur ayetiyle tahsis edilmiş değildir.
Yani ayetin baş kısmı indiğinde müşriklerden biri Hazreti İsa'nın da Allah'tan başka tapınılan varlıklardan olduğunu ve dolayısıyla onun da bu ayete göre cehennemlik olduğunu söyleyince daha sonra inen ayet durumu açıklığa kavuşturmuştur. Bununla birlikte ilk inen ayette Hazreti İsa aleyhisselam zaten kastedilmemiş olduğundan onun bu kapsam dışına çıkarılması sonraki ayetle olmamış, sonraki ayet yalnızca yanlış anlamayı gidermiştir diyoruz. Yani innekum ve ma ta'budune ayeti kerimesindeki ma zaten İsa aleyhisselamı kapsamamaktadır. Çünkü ma lafzı gayri akıllılar için, yani akıllı olmayan varlıklar için vaz edilmiştir. Yoksa innellezine sebakat lehum minnel husna ayeti celilesiyle tahsis edilmiş değildir ki taksisin terahisi söz konusu olsun diyoruz. Peki beyan-ı tağyira ilişkin am lafzın taksisiyle alakalı ihtilafı konuştuktan sonra gelelim istisnaya. Yani beyan-ı tağyir kapsamında değerlendirilen tartışmalı konulardan biri de istisna meselesidir. Onu beyan edecek. Buyuruyor ki vel istisna'u, istisna yapmak. Yani konuşulan sözde sonradan istisna yapmak yemne'u tekellüme bi hükmihi bi kaderil müstesna, hüküm açısından istisna edilen şeyin en baştan itibaren konuşmanın kapsamına girmiş olmasını engeller. Feyuc'alu tekellümen bil baqi ba'dehu, bu durumda istisna yapmak aslında istisnadan sonra geriye kalanı konuşmuş olmak gibi kabul edilir. Mesela bir kişi koyun sürümü Hasan'a bağışlıyorum, 5 tanesi hariç demiş olsa bu bağış kapsamına söz konusu 5 koyun en başından itibaren girmemiş kabul edilir. İmam-ı Şafii'ye göre ise cümlenin baş kısmı zikredilmekle bütün koyunlar bağışlanmış olurken sonradan istisna yapmakla o 5 koyun kapsam dışına çıkarılmış olur. Onu beyan edecek. Diyor ki ve inde Şafi'iyyi yemne'ul hukme bi tariqil muaradati. İmam-ı Şafii'ye göre ise istisna yapmak arada bir çelişki gerçekleşmesi suretiyle hükmü engeller. Yani bir cümlede istisna edatı kullanılıncaya kadar zikredilen kısmın hükmü ile istisna edatı kullanıldıktan sonraki kısmın hükmü birbiriyle çelişmektedir. Niçin? Li icma'i ehli lugati ala ennel istisna'e minen nefyi isbatun ve minel isbati nefyun. Çünkü dil bilginlerine göre olumsuz ifadede yapılan istisnanın olumluluk ifade ettiği, Olumlu ifadede yapılan istisnanın ise olumsuzluk ifade ettiği konusunda icma etmişlerdir. Yani olumsuz ifadede yapılan istisna olumlu, olumlu ifadede yapılan istisna olumsuzluk ifade eder. Mesela kişi arkadaşlarım geldi, Ali müstesna demiş olsa bundan Ali'nin gelmediği anlaşılır. Arkadaşlarım gelmedi, Ali müstesna demiş olsa Ali'nin geldiği anlaşılır. Daha ve li'enne kavlehu la ilahe illallah littevhidi. Ayrıca la ilahe illallah ifadesi tevhid için söylenen bir ifadedir. Ve ma'nahu en nefyu vel isbatu. Bunun manası nefi ve ispattır. Felev kâne tekellümen bil bâki lekâne nefyen bi gayrihi la isbaten lehu teâlâ. Şayet istisna, istisna edilen şeyden sonra geriye kalanı konuşmak anlamına gelseydi, bu ifade yalnızca Allah dışındakilerin ilahlığını reddetmek anlamına gelirdi. Ancak Allah'ın ilahlığını ispat etmek anlamına gelmezdi. Yani bu durumda Allah'ın dışındaki varlıklar ilah değildir anlamına gelir. Allah'ın ise ilah olup olmadığını belirtmemiş olurdu diyor İmam-ı Şafii rahimehullah. وَلَنَا قَوْلُهُ تَعَالَى فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا 50 عَامًا. وَلَنَا bizim delilimiz ise kavluhu Teala فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا 50 عَامًا. Nuh kavminin arasında 50 yıl hariç 1000 yıl kaldı ayetidir. Nitekim bu ayet bize Nuh Aleyhisselam'ın kavmi arasında 950 yıl kaldığını göstermektedir. Burada 50 yıl hariç ifadesi baştan beri kapsama dahil olmamış, istisna 1000'den 50 çıkarıldıktan sonra geriye kalanı yani 950'yi konuşmak gibi kabul edilmiştir. Daha ve sukutul hükmü bi tariqil muaradati fil icabi yekunu la fil ahbari. Ayrıca hükmün muaraza yoluyla düşmesi haber tarzındaki sözlü ifadelerde değil, icap tarzındaki sözlü ifadelerde olur. Daha ve lienne ehlel lugati kalu el istisna'u istihracun ve tekellumun bil baqi ba'del istisnai. Yine dil bilginlerine göre istisna, istisna edilen şeyi dışarı çıkarmak ve istisnadan sonra kalanı konuşmaktır. Fenekulu, işte bu sebeple biz diyoruz ki innehu tekellumun bil baqi bi vad'ihi ve isbatun ve nefyun bi işaretihi. İstisna temel anlamı itibariyle istisna edilenden geriye kalanı konuşmaktır. İspat ve nefye delalet etmesi ise işaret yoluyladır.
Ve huve nev'an, istisna iki türlüdür. Muttasilun ve huvel aslu. Muttasıl istisna, istisnada asıl olan budur. Yani istisna edilenle kendisinden istisna edilenin aynı cinsten olduğu istisnaya muttasıl denir. Mesela Ali hariç arkadaşlarım geldi ifadesinde Ali de kişinin arkadaşı ise bu istisna muttasıldır. İkincisi ve munfasilun, istisnayı munfasıldır. Ve huve ma la yasihhu ihracuhu mines sadri, sözün baş kısmının kapsamından çıkarılması sahih olmayan istisnaya munfasıl denir. Fecu'ile mübtedeen, bu sebeple yeni bir başlangıç olarak kabul edilir. Diğer bir ifadeyle istisna edilenle kendisinden istisna edilenin farklı cinsten olduğu istisna munfasıldır. Buna munkatı istisna da denir. Mesela mendilim hariç paralarım çalındı ifadesinde mendil ile para farklı cinslerdendir. Buna örnek ise Allahu Teala fe innehum aduvvun li illa rabbel alemin. İbrahim Aleyhisselam şüphesiz ki o taptığınız putlar benim düşmanımdır. Alemlerin Rabbi olan Allah hariç. Bu ifade ey lakin Rabbul alemin. Lakin alemlerin Rabbi olan Allah benim düşmanım değildir, dostumdur demektir. İstisna ile alakalı son mesele vel istisna'u istisna meta ya'kubu kelimatin ma'tufeten ba'duha ala ba'din, birbirine atfedilmiş olan birkaç kelimeden sonra gelen istisna yansarifu ilel cemi'i, bu kelimelerin tümüne döner. Keşşartı, şartta olduğu gibi inde Şafii rahimehullah, İmam-ı Şafii rahimehullah'a göre, yani İmam-ı Şafii'ye göre birbirine atfedilmiş olan birkaç kelimeden sonra gelen şartta olduğu gibi aynı durumdaki istisna da bu kelimelerin tümüne döner. Ve indena ila ma yelihi bi hilafi şartı, bize göre ise istisna şarttan farklı olarak yalnızca kendisine bitişik olduğu kelimeye döner. لِأَنَّهُ مُبَدِّلٌ, çünkü istisna sözün anlamını değiştiren bir açıklamadır. Buna göre kişi benim Ali'ye 1000 lira, Veli'ye 1000 lira, Hasan'a 1000 lira borcum var, 100 hariç demiş olsa bu son ifade İmam-ı Şafii'ye göre bütün cümlelere döner ve kişinin Ali, Veli, Hasan'a 900 lira borcu olmuş olur. Hanefilere göre ise bu istisna yalnızca son ifadeye döner. Buna göre Ali Veli'ye 1000 dirhem, Hasan'a ise 900 dirhem borcu olmuş olur. Beyanı zarure. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkam ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.